benim gönderdiğim o elçilere tabi olursa onlar için artık yeryüzünde korku yoktur. Zira onlar benim emirlerimi sizlere bildiriyor. Benim anayasamı, Kur'an-ı Kerim'i sizlere okuyor. Ve bu Kur'an'a uyanlar, bu elçilere uyanlar, onun söylediklerini yapanlar için artık yeryüzünde korku yoktur. Değerli kardeşlerim, aziz milletimiz, gelin hak ve hakikatte birleşelim. Bizler de diyoruz ki Allahu Teala'nın anayasasını Kur'an yapalım. Hem bireysel anayasamız olsun, Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'ini anayasa yapalım. Hem bireysel anayasamız olsun, hem devletimizin anayasası olsun. Buna uyalım ve üzerimizdeki bütün korkuları atalım değerli kardeşlerim. Bunlara uyanlar için Allahu Teala buyuruyor ki onlar için bir korku yoktur ve onlar mahzun da olmayacaklardır. Yani yarın ahiret gününde mahzun olmayacağız. Gülen yüzler bizler olacağız değerli kardeşlerim. Ama bu Kur'an'a uyarsak, onun emirlerine sımsıkı sarılırsak, hem bireysel olarak hem devletsel olarak, biliyorsunuz malumunuz ülkemizde laik demokratik bir sistem var ve bu sisteme inananlar, bu sistem içerisinde mutlu olanlar, laik demokratik sistem değerli kardeşlerim din ile devletin ayrılmasıdır. İnsanların özgürce günahlara dalmasıdır. Yarın bunlar mahzun olacaklar. Ama bunlara, bu sisteme uymayanlar mahzun olmayacaktır. Kur'an'ıma tabi olanlar yarın yüzleri gülecektir diyor değerli kardeşlerim.